Minişler piknik yapıyor. İyi seyirler. Hop. Yiyecekler tamamdır. Hayatım, yiyecekleri ben hazırladım. Ben de götüreceğimiz kitapları ve gitarı hazırladım. Tamam o zaman ben şurada oturayım. Sen çocukları uyandır. Sonra onlara da söyle oyuncakları hazırlasınlar. Peki. Çocuklar hadi uyanın. Hadi bakalım, çocuklar uyanmaz hadi. Ceya. Efendim baba. Ay, duramıyorum ayakta. Heh, ne oldu baba? Çocuklar hadi. Unuttun mu? Bugün piknik yapma günü. Aa doğrudur, ben hemen kabuğu uyandırayım. Kabuk hadi uyan uyan, bugün piknik günü. Ne? Ay ne oluyor ya, bağırma. Yaşasın yaşasın, hadi hadi hadi. hadi. Oyuncaklarımızı hazırlayalım. Peki. Buradakilerin hepsini götüreceğiz zaten değil mi? Evet. Yok be, hepsini değil. Bence ta- ayıcığı götürmeyelim. Ne yapacağız ki ayıcıkla? Evet, ayıcığı ve tableti götürmeyelim. Frisbee'yi götürelim. Bir tane kaykayı götürelim. Hey, top yok ya. Top nerede? Kutunun diplerine bak, oradadır. Heh, peki bakıyorum hemen. Çabucak hazırlanın da hemen çıkalım. Bak annene sinirleniyor sonra. Ben de şurada oturayım. Peki baba. Ay. İyi. Buldum. Tamam, bunları götürüyoruz o zaman. Şunları ben geri koyayım. Hoppa. Kapattım. Hadi gidiyoruz. Ay beni bekle. Hadi gidelim o zaman. Yuhuu. Evet, hadi bakalım. Ay. Geldik baba, aldık oyuncaklarımızı. Peki her şeyi aldıysanız o zaman hadi ben valizi şeyi hazırlıyorum. Buna koyarız. Ay gidiyor muyuz? Geldim. Hoppa. Ay örtüyü unuttum. Evet. Tamam o zaman hadi. Dur ben de şu yemek kutusunu alayım. Ay. Opsi. Onun ses neydi? O ses neydi acaba?
Çocukların odasından kutu düşmüştür. Doğru ya, bir şey olmadı sonuçta. <laughs> Oy, çok kalabalığız. Hadi şuraları toplayalım. Ben, bence bu kutuyu elimizde taşırız. İyi peki. Hayatım bu buna sığmıyor. Ya sığmıyor mu? İyi tamam. Elimizde taşırız gene. <laughs> Bunu koyalım. Yok ya da bunu koymayalım. Hoppa, kapatabiliriz. Birazcık büyük bir kutu seçmişiz. Bunu da koyalım bari. Bu da çok güzel bir kutu ya. Kalp şeklinde. Aynen. Ay frisbee'yi unuttum. Hadi o zaman gidiyoruz. Bunu ben taşırım. Sen gitarı taşı hayatım çocuklar. Kızım. Kızım. Bak kardeşinin elini tut. Oğlum ablanın elini bırakma, tamam mı? Tamam. Gel bakayım. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım çıkalım. Ay ben bunu burada nasıl sığdıracağım? Hayatım havada tut. Ha mantıklı. Beni bekleyin. Bizi bekleyin. Peki. Çocuklar gelin bakalım. Vay. Hadi baba ilerle. Ay, tamam çocuklar. Ben geldim bile, çok kısa bir yoldu. Piknik örtüsünü aldın mı? Ay neyse, eve en yakın da benim, gideyim alayım ben. Ay aldım. Hadi çocuklar ilerleyin. Peki. Ay. Oh be, geldik sonunda. Aynen. Ama çok güzel bir yer değil mi? Evet ya.
Hadi o zaman kuralım da pikniği. Bari kuralım her yeri. Bir kısım oyun yeri herhalde. Bir kısmı da yemek yemek için falan herhalde. Ee, muhtemelen öyle. Kurduktan sonra. Ay sonunda kurabildik şu yeri. Baksanıza ne güzel oldu. Evet, oyuncakları da şuraya koyduk. Çok güzel oldu.
Ne yapıyorsun kız?
Ay.
Annesi de gelin dedi ama işte belki bilmiyorum.
Çok güzel oldu.
O iyice <laughs> bilmiyor.
Ee, <laughs> Eymen nerede?
Ay ben şurada kitap okuyacağım. Kimse beni rahatsız etmesin.
Odasına kaçtı. Odası yok kız açıldı.
He,
İzin vermiyor odası
İhtiyaçları oldu.
ben de gideceğim iki üç gün
Şundan
La la la.
Antalya'ya.
Ne zaman
Bir varmış bir
Memo'yu alıp geleceğim.
belli mi?
yokmuş. Bir gün bir yerde.
Ee, Fidan'ın teyzesinin kızı geliyormuş Antalya'dan arabayla.
He.
Ya ihtiyaçlar varmış.
Bugün yardım getiriyormuş.
He.
Ee, tır da geliyormuş.
Ben de böyle şurada yatayım.
Daha, daha doğrusu tırı buraya, buraya şey yapacak.
Ben de kitap.
He, oraya şey yapacak, park edecek herhalde.
Önünden gelecekmiş. Ee, dedi ben sizi getiririm dedi.
Hmm.
Fidan'ı beni Gül'ü.
Wow, ben de oyun yeri, ben
Ben de gidip işte Memo'yu alıp geleceğim.
Onların kim var dedin sen?
de burada yuvarlanacağım.
Onlar
Yok, teyzesinin kızı.
Ha ha o- ona gidecekler. Onların kimi var diye şey
Onlar da gidecekler.
<laughs>
yaptım da
He, işte teyzesinin kızı yardım
Ya.
anladım.
getiriyormuş. Dönüşte de bizi götürecek.
Uy.
Hmm.
He.
Bir, bir
Pazar izin verdi mi?
He, gitti annesi köye gitti.
buraya. Bu buraya.
Hmm.
Bir buraya, bir buraya.
Yeri onların varsa yeri niye bu kadar hızlı ilgi çekti kadın gitti ki?
Top atıyorum.
Gitmedi gitmedi.
İnat etti.
Abi ya, çut.
İnat etti. Aa, Fidan'la böyle kavga ede ede gitti.
Öf yapma, kitap okuyorum.
Fidan dedi anne git biraz dedi biz de gidelim dedi artık kız. Helak oldular çünkü.
Şöyle şurada okuyayım bari.
Kız zor zor kaç kişi başında mutfak yok, bir şey yok.
Yani mutfak yok, bir şey yok. Rezil oldu. Emine surat yapıyor.
Azıcık, azıcık sessiz ol. Kitap okuyorum.
Görseydin hallerini.
O küçük mü?
He? E
Öf, tamam ya.
E kafasında kız ay
ister istemez o kız.
Ay.
diyorum ya kafa dinleyemiyor.
Aynen.
Lay lay
Şu iki şey bir araya
He.
lay lay.
gelince ben
Zaten.
Dun dun dun
üzülüyorum kız hakikaten üzülüyorum.
He. O kız da annesine gitmek istiyor biraz.
dun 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 dun
Yani
Ya.
dun.
gitsin her neyse şimdi gider herhalde o da gider biraz şey yapsın.
İşte bilmiyorum vallahi. Ben de dedim gider Memo'yu alır gelirim.
Allah yardım etsin. Ha, sana da değişiklik olur falan.
Oh be, sonunda hazırladım. Yemek hazır. Ah, geldim. Ay, üf, oturamıyorum. Eh, uy, ıh, eh, oh, geldim. Afiyet olsun. Nom.
<clears throat> Evet. Yemekler bittikten sonra. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar.
Oh.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videoda minişler piknik yapıyor oynadık. Umarım, umarım beğenmişsinizdir.
Ben beğenmedim.
Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Engin lütfen ne olursun durdurup bağırma.
Kendini, kendinize çok iyi bakın.
Yehu.
Hoş, hoşça kalın.
Efendim anne.
Bye.